Evde kimse yok değil mi?
Yok kimse. Tamam, merak etme.
Heh, tamam. İyi. Güzel. Her şey tamam. Her şeyi hallettiniz.
Bendekiler tamam. Sabah alıp geldim.
Güzel.
Bendekiler de tamam.
Harika. Şahane.
Ne zaman olacak peki?
Ne zaman olacak? Ha, Leyla Hanım'la Muharrem Usta'nın kutlamasını bir yapalım da siz benden haber bekleyin.
Oğlum tamam, sakin ol. Her şey çok güzel geçecek.
İnşallah. Bak o Karamuğa hiç güvenmiyorum. Duracak dedin ama.
Duracak abi.
Duracak.
Duracak.
İnşallah.
Selin, tamam mı her şey? Hazır mısın? Ay hazırım galiba. Ama elim ayağım karışacakmış gibi yani nikah sırasında çok heyecanlandım. Gören de ben evleniyorum sanır.
O da olur arkadaşım.
Aman be Merve, sen de dur karıştırma ya.
Yok yok, sen ona bakma. Ya Selin, her şey çok güzel olacak. Sakin sakin, tamam, heyecanlanmadan.
Gülümseyerek ama çok da büyütmeden.
Aa, sürprizimi Demir'den önce kimsenin bulmaması lazım. O yüzden Mesut Ospa'yı saklamalıyız. Ben hallettim o işi. Ay, oh.
Ah. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yardım lazım mı?
Yok, tamam gibi her şey. Hatta ben bir son kez etrafı kolaçan edeyim.
Hediyeleri nereye bırakıyoruz?
Heh, şu tarafta.
Evet, buraya bırakabilirsin.
Selam. Vallahi bu son gelişimiz evinize. O da Muharrem Usta'nın hatırına. Söz veriyorum.
Bir daha eskisi gibi arkadaş olamayız. Ama medeni davranabiliriz.
Demir'le nasılsınız peki?
İyiyiz. Siz?
Biz iyiyiz. Yani bakalım. Göreceğiz.
Selin.
Demir. Selin.
Demir. Çok affedersin.
Pardon, benim de.
Tabii tabii.
Bunu biz bir alalım. Birbirimize tattıralım şöyle alalım.
Mesut Osman yok. Ne demek yok ya? Merve ben hallettim dedin ya bana, ne demek yok?
Ya ne bileyim canım, saksı mı bu, koydum bir yere, yürümüş gitmiş.
Ay Merve ne olur hemen hemen bulun şunu.
Ay ne oluyorsunuz be, ne bu telaş?
Mesut Osman yok.
Ne?
Ay, hemen bulmamız lazım. Ne olur bulun, bakın sürprizim bozulacak.
Tamam tamam, sen bir sakin ol, biz şimdi buluruz.
Ne oluyor İbo?
Abi karamuk yok.
Karamuk yok mu? Hadi o karamuk. Ya İbo sen bana demedin mi ben hayvanın yemeğini verdim hayatta bir yere gitmez diye?
Evet abi normalde gitmezdi ama ya başka bir köpeğin peşine takıldı herhalde.
Oyunu da benim sürprizimle. Çok güzel.
Ben bir hemen mahalleye bakayım ya. Ha?
Fırla fırla İbo. Her yere bak. Her yere bak.
Tamam tamam.
Çok güzel. Ya bir sürpriz yapacağız. Hayvanın gideceği tuttu. Ama hata bende. Karamuk doğru isim mi? Değil. Ya sakız var. Mösyö Tosbağa var. Ya neden Karamuk ya? Neden?
Sakız. Sakız Mösyö Tospa'yı gördüğünü cevap ver. Sakız.
Ne oluyor kız? Ya Merve Tosbağa'yı kaybetti.
Kız nasıl kaybettiniz Tospa'yı? Hayvan hızlı da gidemiyor. Şuralara baktınız mı? Ba.
İbo buldum de.
Buldum abi. Geliyoruz. Başla sen.
Tamam. Selin. Seninle biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Konuşalım.
Gelsene.
Tospa. Mösyö.
Sevgilim.
Efendim?
Bu ev bir nikah kutlamasına da ev sahipliği yaptı sonunda. Hiç hayal etmiş miydin böyle bir şeyi?
Hı hı.
Aklında vardı yani böyle bir şey.
Hı hı, tabii.
Peki o zaman Selin, o hayalinin, bütün hayallerinin, hepsinin gerçek olmasını istiyorum Selin.
Ay! Benimle en büyük hayalimi gerçekleştirir misin Demir? Demir benimle.
Selin bir dakika sevgilim. Önce benim sormama bir izin ver. Selin benimle...
Bir saniye ne olur.
Selin bu ne?
Bu ne?
Selin bu... Benimle olur musun? Sonsuza kadar.
Nereye gidersem gideyim. Benimle gelir misin Peter Pan? Yanımda olur musun?
Sonsuza kadar belli.
Evet.
Bir dakika. Buradan başlayalım mı o zaman?
Demir. Hindistan ya. Biliyor muydun sana bunu teklif edeceğimi?
Hayır. Ama sana bu yüzüğü vereceğimi biliyordum. Dünyanın neresinde evlenmek istersin?
Yola çıkalım. Gidelim. Yolda karar veririz.
O zaman önce... Affedersin. Bunu takmama izin verir misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.